Şok Aktüel'den merhaba arkadaşlar. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka ama mutlaka yazıyoruz. Parlament mavisi altın yaldızlı tepsili kahve sunumluk iki parça seksen beş lira. Gelincik motifli çelik aile boyu çaydanlık takımı iki yüz yirmi lira. yirmi dört parça tam dekorlu bordo yemek takımı iki yüz otuz lira. Desenli, pembe saplı, çelik standlı üç parça cezve seti de olacak doksan beş lira. Kalın tel sepetli sessiz tekerli pazar arabaları yüz lira. Newborn China'dan on dokuz santimlik dekorlu pasta tabağı çeşitleri adet fiyatı yirmi iki lira. Metal ayaklı dört çekmeceli takı dolabı yirmi altı santime yirmi üç santim ölçülerinde kırk lira. Rose Gold iki bölmeli kapaklı metal patates kovaları kırk dokuz elli. Aryan Sümbül serisinden yirmi altı santimlik basık karnıyarık tencereler yüz yirmi lira. Oval kapaklı iki bin sekiz yüz elli cc kapasiteli borcam tencereler altmış lira. Aynalı lavabolu banyo dolapları da olacak bin lira. Emsan'dan granit kaplamalı kek kalıpları altmış lira. Bambu standlı lüks çamaşır sepetleri altmış beş lira. Çilek kulplu ikili cam reçellik seti otuz lira. Puf minderli tek kişilik televizyon koltuğu altı yüz yirmi lira. Karaca Erika serisinden taş işlemeli ayaklı kaseler seksen beş lira. Evox'tan on iki parça altı kişilik dekorlu çay setleri seksen beş lira. Bambu on ikili dönen mini baharatlık takımı otuz iki lira. Paşabahçe'den beş yüz cc'lik sunum şişesi çeşitleri adet fiyatı on lira. Keramika'dan çiçek desenli altı parça çerezlik takımı otuz lira. Kaktüs desenli ikili sunum tabakları da olacak on beş santim çapında set fiyatı otuz lira. Pompon kenarlı silindir dekoratif yastıklar farklı renk seçenekleriyle yirmi üç lira. üç bölmeli saklama kabı ve çerezlikler on lira. Gold nakışlı ikili el yüz havluları elli santime doksan santim ölçülerinde kırk lira. Pratik tırtıklı renkli bulaşık süngerleri on lira. Kalınlık ölçülü ayarlanabilir ahşap merdaneler kırk lira. Dolap altları için döner organizerli askılar on beş lira. üç katlı folyo, streç ve kağıt havlu yuvası otuz üç lira. Casilda Home'dan oval kulplu üçlü organizer hasır sepet seti üçlü fiyatı elli beş lira. Tea Light mum hediyeli beş parça fondü set farklı renk seçenekleriyle altmış lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte mutlaka yazıyoruz. Çift renkli rattan çamaşır seleleri otuz lira. İki bölmeli plastik piknik sepetleri de olacak elli lira. Ahşap raflı askılı portmantolar yetmiş beş lira. Pencereli mega yorgan yastık hurçları kırk iki lira.
Phantom Tekno serisinden sekiz yüz elli watt gücünde elektrikli süpürge altı yüz elli lira. beş çekmeceli kadife içli iki kapılı takı dolapları elli iki lira. Sürgülü kapaklı beş ayaklı T V sehpası üç yüz elli lira. Pratik salata yapma kaseleri de olacak, her biri yirmi lira. bir buçuk litre kapasiteli desenli emaye sütlük çeşitleri otuz lira. on sekiz parça titanyum siyah çatal kaşık bıçak takımı yüz elli lira. Seramik sunumluk tava çeşitleri olacak, her biri yirmi lira. Keramikadan karma renklerde yedi parça çerezlik ve kahvaltılık led ışıklı takı kutulu organizerli dokunmatik makyaj aynası kırk beş lira. Anatolian'dan çift taraflı otantik kilimler seksen beş santim yüz elli santim ölçülerinde kırk beş lira. Standlı dört parça seramik sosluk ve reçellik set kırk üç lira. King'den kapaklı bir litre kapasiteli narenciye sıkacağı elli beş lira. Pirgeline'dan üçlü kutulu bıçak takımı da olacak doksan beş lira. Ahşap standlı ikili ibrik model yağlık sirkelik takımı yüz elli cc kapasiteli otuz beş lira. Seramik yirmi santimlik vazo çeşitleri de olacak, her biri kırk lira. Çift renkli dekoratif üç buçuk litre kapasiteli desenli saksılar on lira. Wellsoft kırk beş santim altmış beş santim ölçülerinde üç farklı renk seçeneğiyle ayak havluları yirmi iki lira. Şarjlı taşınabilir pratik smoothie mikserler elli lira. Paşabahçe'den kristal altılı kulplu çay bardak takımı altmış lira. İkili silindir kilitli kapaklı saklama kabı seti on iki elli. Kapaklı metal ekmeklikler de olacak yirmi lira. Kulplu dört litre kapasiteli erzak kabı çeşitleri adet fiyatı on iki elli. Puantiye desenli kırmızı renk akrilik banyo aksesuar seti beşli set doksan lira. elli santim yetmiş santim ölçülerinde bambu nano yastıklar da olacak elli lira. ProWare'den yüz elli watt gücünde taş motorları dört yüz elli lira. Paşabahçe'den kapaklı üçgen saklama kapları yirmi lira. Soleil'den farklı renk seçenekleriyle çift kişilik kalpli nevresim setleri iki yüz otuz lira. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte mutlaka yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Çekmeceli piramit organizer çeşitleri yirmi lira. V I P spray mop artı üç mikrofiber yedek başlığıyla yüz yirmi lira. Dörtlü saç fırça ve tarak seti elli lira. Halatlı ikili saksı sunum çeşitleri on beş lira. İkili lüks mikrodalga saklama kabı da olacak on beş lira. Desenli köşeli cam iki litre kapasiteli kavanozlar yirmi lira. Çift taraflı döküm otuz altı santimlik ızgara tava yüz yirmi lira.
Lav'dan üçlü dekorlu kahvaltılık kase takımı yirmi lira. Taraftar lisanslı silindir model spor çanta çeşitleri farklı lisans seçenekleriyle elli lira. Çekmeceli bölmeli saklama kutusu yirmi santime yirmi santim ölçülerinde yirmi beş lira. Pratik baykuş rende çeşitleri de olacak. Her biri on dört elli. Desenli üç katlı multi saklama kabı yirmi lira. Lüks büyük boy makyaj çantası çeşitleri üç farklı renk seçeneğiyle otuz üç lira. Çiftler mutfakta lüks yazılı ikili mutfak önlüğü takımı kırk lira. dört parça avokado model seramik sunum seti kırk lira. Renkli otuz santimlik lüks evye süzgeç çeşitleri on iki elli. Beşli dekoratif seramik sunum takımı kırk lira. dört bölmeli kaşıklı baharat saklama kapları on dört elli. Dekoratif sallanır sarkaçlı duvar saati yetmiş santim elli santim ölçülerinde elli lira. Paşabahçe'den beş yüz C C'lik sunum şişesi çeşitleri adet fiyatı on lira. üç bölmeli saklama kabı ve çerezlikler on lira. Metal ayaklı dört çekmeceli takı dolabı yirmi altı santim yirmi üç santim ölçülerinde kırk lira. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte yazmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza da abone olarak destek vermeyi ihmal etmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.